Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün size kümesimizdeki yeni güzellikleri tanıtacağım. Bu ispenç horozumuz yeni geldi. Bir de tavuğu var tabii ki bunun. Rengi hoşuma gitti, blue ve sarı gibi. Tam orijinal, paçası maçası her şey yerinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, tavuğu da şu arkadaki gördüğünüz. Ee, ben onu size işaretle göstereceğim. Şu borunun hemen üstündeki horozumuzun önündeki. üç artı iki oldular. Zivriklerimiz gitti. Silver wayondetler gitti. Ee, splash wayondetler var. Onları salmadım bugün. Ee, şimdi biraz sonra brakelleri de salacağım. İspençler biraz yayılsın. Şimdi horozumuzu da salalım tavuğun yanına. Dur. Ürkme, hemen kaçma, kaçma kızım. Evet, bu ispenç takımlarımız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi horozumuzu da salacağız. Horozumuz da bu. Kızım hadi. Daha yeni alışma sürecindeler, hemen kavga ediyor, ediyorlar zaten de. Hmm. Yavaş yavaş alışacaklar artık. Şöyle bir yakınlaştırayım size. Bir dakika. Evet. Kavgalara başladı hemen. Tavukların hiçbir şey umurunda değil şu an. Tavuklar rahatına bakıyor sadece. Şşt. Tavuklarımız güzel maşallah, paçaları maçaları bitleri yerinde. Tabii ki horozumuz dövüşmese olmaz, dövüşmese. Hepsi kavga etmek zorundalar. Şunlara bak, şunlara. Şunlara bir bakın şöyle. Bu tavuğumuzda bir pık sırma gibi bir şey var ama yeni fark ettim onu şu an. Videoya da geldi mi ses bilmiyorum. Bunu bir tedaviye alayım ben. Bunlar hala kavga etme peşinde şunlara. Evet, bıraktılar, vazgeçtiler şimdi. Durun arkadaşlar, şimdi size brakelleri salacağım. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi size videonun devamında ne göstereceğim. Bir tane gurk tavuğumuz, yani gurk değil de gurk olacak.
Abi yumurtaları ben niye göremiyorum?
Bak gel.
Hani? Ah, oradalar.
Gördün, gördün mü?
Evet.
Kaç tane yumurtlamış bak. bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oha!
Bura.
yedi tane yumurta kaç günde?
Şimdi arkadaşlar size şöyle bir güzel sürprizim var. İspençlerimin hepsi yumurtlamaya başladı. Ee, şöyle. Bu iki üç günlük yumurta tabii iki üç günde birikiyor bu yumurtalar. Şu ikisi sondaki ikisi yeni getirdiğim, yani iki üç gün oluyor da bir tane yumurtlamış bugün. Gerisi benim güzellerimin yumurtası hep şöyle. Bu yerlerini de yeni yaptım zaten. Şimdi size wayondette brakelleri göstereceğim. Brakelleri dışarı salamadım çünkü kümesi değişti. Evet arkadaşlar, brakellerimizi bakın böyle öne açık yere aldım. Normalde kapalı yerdeydi. Önceki arkadaşlarım bilir. Büyüdüler bunlar da. Artık iyiler. Bugün vitaminlerini de verdim. Daha güzel olacaklar inşallah. Böyle gördüğünüz gibi. Annesinden göremiyorsunuz tabii de. Gördüğünüz gibi. İnşallah seneye damızlık olacaklar. Maşallah. Şimdi size bir de son olarak splash wayondetlerimizi göstereyim. Burayı kapatalım. Bakalım onlar yumurtlamış mı bugün? Splash wayondetlerimiz. Evet, vazgeçilmez ikinci ırkımız splash wayondetlerimiz. İspencimiz öttü maşallah. Şimdi şöyle bakalım. Evet, bir tane mi var? Çok hayret. İki tane yumurtlamış. Yani e, bu iki gündür falan yumurta zaten iki üç gündür toplamıyordum onun için. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dışarı çıkacak bugün salmadım onun için şu an sinirli. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İzleyip beğenirseniz, bizi mutlu ederseniz kendinize iyi bakın.